Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aslı, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile sizlerleyim. Bu videoda sopa yemezsem iyidir arkadaşlar. Çünkü bütün aile fertlerine bugün şaka yapacağım. Şu an evde bir Senem var, Yaren var ve eşim var. Serdar abiniz var. Serdar abiniz uyuyor. Senem içeride sanırım makyaj yapacak, dışarı çıkacak. Aslı de odasında. Ben o yüzden balkonda videoyu çektim, videoya başladım ve inanılmaz kışkırtmalı bir video olacak. Neler olacak göreceksiniz. Arkadaşlar bu videoların devamında gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp yorum atın. Hadi başlayalım. Şimdi önce Senem'e yapacağım arkadaşlar. Az önce ben odaya girdim makyaj yapmak için. Kamerayı da oraya sabitledim. Zaten o arkadaşlar aynasını önüne koydu. O yüzden kamerayı koyduğumu görmedi. İnşallah da görmez. Bakalım Senem'e kışkırtması nasıl olacak. Hadi başlayalım. Ne yapıyorsun?
İyi, hazırlanıyorum, dışarı çıkıyorum.
Ay. Ne güzel makyaj yapıyorsun sen.
Ne yapıyorsun telefonunda?
Karıştırıyorum. O benim pantolonum değil mi ya? Niye giydin? Bakayım şuna.
Abla sanki biz birbirimiz eşyalarımızı giymiyoruz.
Bir saniye, bir saniye. <laughs> Bir saniye, bir saniye.
Yapma, gözümü çıkaracaksın.
Bir saniye bakayım şuna. Bakayım. Pantolona bakayım. Bir bakayım ya.
Abla sanki birbirimizin şeylerini giymiyor muyuz?
Hayır o çok yırtık. O ne öyle?
Hani senin de?
Neden?
<laughs> Hani senin de o zaman?
İyi de sen onu kesmişsin, o pantolonu yırtmışsın.
Moda.
Getir bakayım şuraya. Ne modası ya?
Moda.
Ya pantolonlarımı niye kesiyorsun? Bırak ya şunu.
Abla gözümü çıkaracaksın.
Bırakır mısın şunu?
<laughs> Saçmalama.
Hayır ne saçmalama ya? Neden kesiyorsun?
Saçmalama.
Şuna bak, bir bakabilir miyim?
<laughs> Abla bir şey yok be ya.
Bak ne kadar ki. Bak bir parmak. Bak bir parmak kesmişsin. Bakabilir miyim? Bakayım.
Bir parmak bak gözükmüyor.
Bakayım bak. Ay yapma! Abla yapma! Al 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 hepsini al.
Ne yapıyorsun?
Al hepsini keserim. Benim pantolonlarımı niye kesiyorsun?
Abla ne yaptın ya? Ya ben dışarıya çıkacaktım.
Tam kesildi şimdi. Kesmeseydin pantolonlarımı. Al al.
Yapma ya, git.
Al.
Ya saçmalıyorsun şu an.
Niye kesiyorsun pantolonumu? Bakayım. Tamam bir dakika, bir dakika.
Sen yırtık şeyler giymiyor musun? Alacağım yeni pantolon.
Ne alacağım ya seni?
Git.
Ne alacağım?
Yapma. Ya bütün hevesimi kaçırdın ya.
Gel buraya.
Git ya. Yapma diyorum sana. Komik mi? Komik. <laughs> Ya git.
Ağlama.
Ama bütün hevesimi kaçırdın ya. Git çıkmayacağım dışarıya.
Pantolonlarımı niye kesiyorsun? Ben ona para veriyorum ya. Al. Al.
Bir daha da pantolon kesmek yok, tamam mı?
Erdi mi?
Erdi mi derken?
Erdi mi şeyin?
Erdim. Hadi bakalım ben gidiyorum. Bir daha da pantolonları falan kesme, tamam mı?
Çıkmayacağım ben dışarıya. Git vallahi çıktım sana, git ya.
Dolabın oraya baksana, dur. Dolabın oraya bak, dolabın oraya.
Ya abla git ya.
Gel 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 dolabın oraya bak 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 bak. Şaka!
Şaka olsun oluyor, gitti pantolon.
Vallahi gitti kız. Gel ya, şaka yaptım. Neyse arkadaşlar ikinci şaka gelecek.
Ya enişte ya. Baksana halime. Dışarı çıkacaktım, pantolonu ne hale soktu.
Hayır benim pantolon. Şaka yaptım.
Ya abla ne şakası, gözünü seveyim ya.
Nasıl yani?
Bu şekilde moda ya. Çık işte böyle güzel.
Moda böyle.
Gayet güzel.
Ya 40 yıldır dışarıya çıkacağım.
Baksana. Bakayım bakayım.
Nasıl engel oluyorsun ya?
Ama sen kesme.
Komik mi?
<laughs> Çok komik gerçekten.
Güzel güzel, gayet güzel.
<laughs>
Vallahi bana başka pantolon alacaksın abla bugün. Gerçekten bıktım artık senin şu kışkırtmalarından ya. Git başka bir şey kışkırt. Saçını ot falan yap yani. Ne bu kıyafet yırtmak biliyorsun benim. En hassas nokta kıyafet.
Hadi be. Hadi. Çabuk olun, çabuk olun. İkinci şakanın tam zamanı. Aslı Yaren benden su istedi ve ona çok güzel bir şaka yapacağım arkadaşlar. Şimdi odasına kamerayı yerleştirdim. Su diye bağırıyor. Geliyorum. Senem. Hadi sen çıkmıyor musun? Ne yapıyorsun anneciğim?
Dans ediyorum.
Hadi otur otur suyunu. Aa! Şaka! Ne yapıyorsun şaka? Şaka yaptım, şaka yaptım. Bir dakika. Haline bak. E kalk kendi suyunu kendin al canım. Allah Allah, hizmetçi mi?
Sana da bulaştıracağım.
<laughs>
Sana da bulaştırsın.
Ay bütün suyu bana bulaştırdın. Ana! <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Bak kameraya bak. Bak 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 bak. <laughs> Hadi bakalım, şakalandın. Gün boyu şakamızda şimdi Senem'le ikimiz çok güzel bir şaka yapacağız Serdar abinize. Arkadaşlar Serdar abiniz biraz sinirli bir... Aa, Yaren de geldi.
Ben siz ne yapıyorsunuz siz?
Aslı Yaren, babana çok güzel şaka yapacağız.
Sessiz olun çok.
Sessiz ol, tamam mı?
Hadi.
Arkadaşlar Serdar abiniz biraz sinirli bir insan. O yüzden böyle şakalara hiç geleceğini sanmıyorum. Ama bakalım ne tepki verecek.
Ne tepki Çok sıcak, çok sıcak.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Serdar'ın koluna ağda yapıştıracağız.
Ağda.
Hadi bakalım. Evet burada.
Bak şimdi ben Arda'yı getireceğim.
Çok heyecanlıyım.
Sen orada beni bekle, tamam mı?
Tamam.
Sakın çakmasın kapıyı.
Tamam ben şimdi gizli çekim yapacağım. Sen ağdayı getir, bir şekilde onun koluna yapıştır, tamam mı? Hadi Aslı sen de şimdi salona git otur.
Anne ben...
Birlikte şakayı yapalım. Hadi yürü yürü. Çiko.
Ne yapıyorsun anne?
Anneciğim. Hı?
Araba mı bakıyorum buna?
Bak dedin ya.
Buldun mu güzel?
Var mı birkaç tane?
25-30 bin arası bakayım şu.
Oğlum.
Enişte!
Bu nedir ya? Dur babacığım dur.
Arkadaşlar resmen
Bunun hesabını soracağım sana.
yapışıyor.
Ablam dedi!
Bu nedir ya?
Şaka. Aslı ya şimdi biz bunu nasıl çekeceğiz?
Babacığım bunu çıkarmamız lazım.
Eyvah.
Hayır çekeceğiz başka yolu yok.
Çekeceğiz, başka yolu yok.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Hayır çekeceğiz. Çekeceğiz, hayır.
Hayır. Yaren git.
Çekelim çekelim kızlar.
Sıcak su getir.
Kızlar hayır.
Tutmamız lazım.
Çıkmaz, çıkmaz, vallahi çıkmaz.
Hayır çekmeniz lazım.
Yaren.
Çekeceğiz.
Sen çekemezsin.
Hayır çekmemiz lazım bunu. Bir dakika Serdar, bir dakika bakacağım, sadece bakacağım, tamam mı? Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Hayır.
Oğlum yavaş yavaş bak. Bak saçını yapıştırdım.
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Tamam.
Bir dakika tamam, çeksek bir şey olmaz.
Ha bu nedir bu? Hayır bu nedir bu? Bir dakika.
Bu mu şey?
Şaka yaptık, kışkırtma yapıyoruz.
Ha ne gerek var?
Şaka.
Ben sizi bir kışkırtacağım şimdi.
<laughs> Bir dakika.
Zaten tamam.
Bir dakika.
Ne zaten tamam ha?
<laughs>
Olan oldu. Getir çekeyim.
Olan oldu hadi.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Oğlum bu hırs nereden geliyor?
Bir dakika, bir dakika kamerayı sabit edeceğim lütfen, lütfen bekleyin, bekleyin, bekleyin lütfen. Lütfen. Tamam bir dakika bekleyin, bir dakika bekleyin.
Çok kokacak ya, çok kokacak.
Çok heyecanlıyım. Bakayım bir saniye, bir saniye.
Çok kopacak.
Çok kokacak oğlum baksana.
Çok kopacak.
Oğlum bunu yavaş yavaş çıkart.
Çık yavaş yavaş çıkartamazsın onu.
Sıcak su getir.
Hayır olmaz.
Bir şey söyleyeceğim bak arkadaşlar, bir saniye ya, bir saniye kamera önü. 1, 2, 3.
Yaren. Sizin var ya. Bu ne bu? Ah, su getirin. Su getirin.
Arkadaşlar, ay kıyamam ya.
Babacım su getir.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Getir yavaş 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 yavaş.
Ay, dökme dökme, ben parkeye döktüm, parkeye döktüm. Bakar mısınız? Yok. Aslı Yaren.
Bunu çok kötü ödeyeceksin sen. Bunu ödeyeceksin.
Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Adama resmen eli, ay çok çok fena oldu Senem. Çıkan şey <laughs> bak.
Bunu ödeyeceksiniz oğlum bak.
Yemin ederim.
Bunu unutmayın.
Gerçekten süper bir şaka oldu. Ya ama kusura bakma ya, özür dileriz.
Babam.
Ay babasını üzüldü Aslı Yaren. Ay çok kötü oldu ya gerçekten.
Yap yap sonra özür dilerim.
Ay çok üzüldüm şu an ya. Resmen izli oldu ya Senem.
E abla senin yüzünden.
Vallahi izli oldu ya. Ay çok kötü oldu.
Çok hızlı çektim birdenbire.
Çok hızlı çektim evet. Ama yani <laughs>
Oğlum hala yanıyor var ya ben.
Oraya su dökmeyeceksin. Bu çok zararlı.
yanıyor mu?
Ben sen dinletirmedin beni.
Gerçekten yanıyor mu?
Oraya su dökülmez şimdi.
Of çok kötü.
Daha kabaracak.
Bir son.
Vallahi ben size bir kabaracağım.
Bu kışkırtmanın devamı gelir, ben size söyleyeyim.
Kesin kesin ağlatacağım onu, ağlatacağım.
Kesin de. <laughs> Hadi bakalım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz şakalar yaptım. Serdar'a ilk kez şaka yaptım, böyle bir şaka. Bunu da hatıra saklayacağım. Bütün arkadaşlarına göstereceğim geldiği zaman. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle şakalar gelsin istiyorsunuz ve ne tür şakalar gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım, hoşçakalın.